Evet, kayıttayız. Efendim biliniz ki şu anda eğer huzurunuzda şapkaylaysam saçlarım hiçbir suretle kaydedilemeyecek kadar yağlı bir durumdadır. O yüzden şapkalarımızı taktık ve huzurunuza çıktık diyelim. Bu video diğerlerinden biraz daha farklı bir video olacak. Bu videoda genel olarak genel video konseptlerimde bir konu olur. Hoşuma giden, paylaşılmaya değer bulduğum ve bu paylaşılmaya değer bulduğum konuyu sizlerin huzuruna sunarım ve anlatırım. Dilim döndüğünce bir şekilde ve sizler de bunu beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu şekilde bir konseptimiz olur. İlginç hikayeleri anlatırım falan filan. Fakat bu videoda çok daha benle tanışacaksınız esasen. Herhangi bir şekilde bir arkada bir hazırlık olmadan kamerayı açtım. Şu anda sadece ben ve siz bulunuyorsunuz. Herhangi bir başka anlatımım yok. Herhangi bir checkpoint'im yok. Şunu da anlat, bunu da anlat gibisinden. Bir hazırlık olmadan huzurunuza çıktım aslında. Herhangi bir hazırlık olmadan huzurunuza çıkmamın sebeplerinden birisi de şu. Şu anda saatlerimiz gece 4.06'yı gösteriyor. Bir gece yarısı. Aslında şöyle, ben bu gece 12-1 gibi uyumuştum. Sonra 2.30-3 gibi uyandım ve yaklaşık bu videoyu çekmeye başladığım ana kadar sürekli beynim durmadan çalıştı. Sürekli farklı farklı fikirler, farklı farklı düşüncelerle bir zihinsel yolculuğa çıktım aslında. Bu zihinsel yolculuk da hayatın akışıyla alakalıydı. Hayatın hızlı bir şekilde geçmesiyle alakalıydı. Bugüne kadar edindiğim deneyimlerle alakalıydı. Ve bu yolculuk neticesinde dedim ki bu yolculuğa tek başıma çıktım. Evet, bir neticeye vardım kendimce ve bu neticeyi şimdi izleyicilerle de paylaşayım. O yüzden bu videoyu kayda almayı tercih ettim. Şimdi yakın zamanda, bilmiyorum biliyor musunuz? Niye bilesiniz? Şu an videoyu kayda aldığım gün sabah gece 4.07 25 Eylül ve benim 5 gün önce doğum günüm vardı. Ben hayatımdan bir yılı daha yedim. Bir yıl daha geçti gitti. Bu yılın genel olarak bir değerlendirmesiyle alakalı bir şeyler yazmak istemiştim bundan 3-4 gün önce. Hani nasıl bir yıl geçirdim, gelecek yıldan beklentilerimle gibisinden. Sizlere de tavsiye ederim bu arada. Geriye dönüp bakıldığında hem o yılki zihin yapınızın farkına varıyorsunuz hem de aynı zamanda bir farkındalık katıyorsunuz duruma. O gün böyle düşünüyormuşum, vay be ne kadar salakmışım diyebiliyorsunuz belki. Bu şekilde beklentilerimi yazdım ve aslında şunu fark ettim. Her geçen yıl bir önceki yıla göre biraz daha hızlı geçiyormuş gibi hissetmeye başladım. Bilmiyorum, artık yavaş yavaş Orta yaşlara doğru gidiyorum. Hani hep derler ya 18-25 yaş arası. Ben artık o 18-25 yaş arası olan zümreye ait değilim. 26 yaşına geldim. Belki bunun da bir farkındalığıyla her yılın bir önceki yıldan daha hızlı geçmeye başladığını fark ettim ve bu da bana ayrı bir bakış açısı kattı aslında. Çünkü şöyle düşünün, bir yaşındasınız ve hayatınızın %100'ü o sene, 2 yaşındasınız, hayatınızın yarısı o yaşadığınız bir önceki yıl. Bu böyle azala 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 gidiyor ve o ana kadar hayatınızda heybeye koymuş olduğunuz şeyler, o ana kadar o yıl içerisindeki deneyimleriniz kıyaslandığında gitgide aslında yaşamış olduğunuz yıl hayatınızın bütününün daha küçük bir parçası olmaya başlıyor. O yüzden de sanırım hayat her geçen yıl bir öncekine göre biraz daha hızlı geçmeye başladı gibi hissettiriyor diye düşünüyorum. Fakat şöyle, her geçen yıl pek çok deneyim katıyor. İyisiyle kötüsüyle. Aslında yaşamış olduğumuz bazı acı deneyimler o esnada yaşanması zor da olsa geriye dönüp bakıldığında hayatımızda gerçekten bizi biz yapan, bizi pişiren deneyimler oluyor. Ondan dolayı şöyle bir düşüncem oldu. Hayat bardağın boş tarafından bakmak için çok kısa. Çünkü bizim bu hayata dair, bu kadar hızlı geçip giden bir hayata dair bazı tatminler katmamız gerekiyor ve bu tatminler hep geleceğe ertelendiği zaman en nihayetinde tatminsiz bir hayat yaşıyoruz. Yani evet, geleceğe dair planlarımızın, programlarımızın olması mükemmel bir şey. Örneğin geçtiğimiz yıl ben bir plan koydum, bir vizyon koydum ve bu vizyon neticesinde şu anda yaklaşık 20.000 aboneye sahip bir YouTube kanalına sahibim. Veya onun yanında kendi indie projelerimi geliştirdim. Bu sene 10 tane aplikasyon çıkardım. İşte kendime belli bir MRR kattım. Aylık bir gelirim oldu falan filan. Bunların hepsi plan, program, mükemmel şeyler. Fakat bana bu yıl şunu kattı. En nihayetinde bizim hayatta o yaşadığımız an dışında kontrol edebildiğimiz hiçbir an yok. Ne geçmişi kontrol edebiliyoruz ne de geleceği. Sadece sahip olduğumuz an şu an. Dolayısıyla bizim sahip olduğumuz anın da tadını çıkarmamız gerekiyor. Hep geleceğe ertelenmiş hazlar en nihayetinde tatminsiz bir yaşam ortaya çıkarabiliyor. Dolayısıyla yaşadığın anın kıymetini bilebilmek, yaptığın, o anda yaptığın her ne olursa olsun en nihayetinde o andan tatmin olmak ve bazen bütün o geleceğe dair yatırımları bir kenara bırakıp anın tadını çıkarmaya çalışmak gerekiyor. Evet, yapman gereken şeyler olabilir. Haftanın sonuna YouTube videosu yetiştirmen gerekiyor olabilir. Bu ayın sonunda 4 tane uygulama çıkaracağım gibi bir hedef koymuş olabilirsin. Ama bazen çıkıp bir doğa yürüyüşüne gitmek, o doğa yürüyüşünde küçük bir ateş yakmak, yanında getirmiş olduğun fincanla bir Türk kahvesi içmek, hayatı bir anlığına yavaşlatmak, o doğanın havasını ciğerlerinin en nefes almamış, hava girmemiş zerrelerine kadar doldurmak mükemmel bir his.
Dolayısıyla hayata bu anları daha çok katmak gerekiyor diye düşünüyorum ki bu insanların aslında bir bakıma deşarj olmasına da yardımcı oluyor. Deşarj oluyorsun, daha farklı bir bakış açısıyla, daha sakin bir bakış açısıyla yapmış olduğun stresli işlere daha pozitif bir açıdan geri dönüş yapabiliyorsun. Dolayısıyla hayatta başımıza ne gelirse gelsin bir deneyim olarak bakıp kendi hayatımıza bu güzel anları da dahil edip yaşamaya devam etmemiz gerekiyor. Evet, belki şu anda 25 yaşını tamamlamış ve 26 yaşının ilk günlerini yaşayan bir insan olarak hayatlı cümleler kurmak birazcık nasıl diyeyim denyoca geliyor olabilir. Fakat en nihayetinde şu bir gerçek. Çeyrek asırlık bir hayat deneyimine sahibim şu anda ve bu videoyu benden yaşça büyük veya küçük izleyicilerim izleyecek. Herkesin şöyle bir durup düşünmesi gerekiyor. Hayatlı cümleler kurmak için biraz daha pişmek gerekmiyor aslında. Benim bugünkü hayatı kavrayışım neticesinde ben hayatla başlayan cümleler kurabilirim ve bundan 20 sene sonra bu video karşıma çıktığında ne kadar gençmişim, yakışıklıymışımın yanında ne kadar da denyo denyo şeyler düşünüyormuşum diyebilirim. Hayat zaten bir önceki versiyonuna dair bir cringe duymakla alakalı bir durumdur. Sen bir önceki versiyonuna cringe duyuyorsan bu iyi bir şeydir. Bu yolda devam et. Bence böyle bir durum var. Dolayısıyla benim hayattan kavrayışım, evet şu an 25 yaşını bitirdim, 26 yaşına girdim. Bunu söylemek bile biraz tuhaf geliyor. Ve bu 25 yılın deneyiminin ardından hayat her sene bir öncekine göre daha hızlı geçiyormuş gibi hissettirirken bu anları doğru değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani şöyle geriye dönüp baktığımda üniversite hayatım bitti. Üniversite hayatında hayatımda pek çok farklı insan vardı. Pek çok farklı arkadaş vardı. Hayatımın en önemli insanlarından bazıları üniversite döneminde hayatıma girdi ve hala hayatımda bulunanlar var. Fakat hayatımda bulunmayan insanlar da var. Hayatımda bulunmayan insanların bir zamanlar hayatımda çok önemli bir aktör olması beni gerçekten bazen düşündürüyor. Yani diyorum ki her şey geçici, her şey yaşanıyor ve bir noktada bitiyor. Bu bizim hayatımız için de geçerli ve bir noktada o bilinen özdeyişle seni hatırlayan son kişi de öldüğünde bu dünyada hiç yaşamamış varsayılacaksın. O yüzden kendimize bu kadar önem atfetmeden bize bahşedilen hayatı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bize bahşedilen hayatta hayattan keyif alarak yaşamamız gerekiyor. Evet, toplumumuza faydalı birer birey olmalıyız. Yere çöp atmamalıyız. Vergilerimizi düzenli bir şekilde vermeliyiz. Bütün bunlara okey. Fakat bir yandan da dönüp baktığımızda bize bahşedilen hayatı tadını çıkararak yaşamalıyız diye düşünüyorum. Yani iyimser bir tahminle hayatta yaşayacak 50 senem falan daha var ve her sene bir öncekinden daha hızlı bir şekilde geçmeye devam ederse bu 50 senede yaşamış olduğum 25 sene kadar hızlı bir şekilde geçip gidecek. O yüzden bu hayatın her bir zerresinden keyif almayı bence bir hayat amacı olarak Hayatıma katmalıyım diye düşünüyorum. Evet, planlarım var, projelerim var. Bu planları hayata koyduğum için de çok mutluyum. En nihayetinde hiçbir yerden herhangi bir kimse demeden bir anda aklıma videolar çekmek ve kendimi daha iyi ifade edebilmek fikri geldi ve bu fikrin peşinden giderek bu kanalı kurdum ve şu anda gecenin 4'ünde kendi düşüncelerimle boğuştum. Kendi düşüncelerimle boğuştuktan sonra da bu düşünceleri sizin üstünüze <laughs> kustum geçtim yani. Evet, başarısızlıklar olabiliyor, hüsranlar olabiliyor, üzüntüler olabiliyor. Kız arkadaşınız sizi aldatabiliyor. En güvendiğiniz insandan kazık yiyebiliyorsunuz. Bunlar o anda gerçekten canınızı çok acıtıyor. Biraz depresif takılabiliyorsunuz. Hayata hep Allah kahretsin deyip böyle bir arabesk bakış açısıyla bakabiliyorsunuz ama hayat gerçekten arabesk taraftan bakmak için çok kısa. Evet, hayat kötü. Hayatta pek çok şey oluyor. Hayatta yayaya yol verdiği için arkadaki adamla kavga edip öldürülen insanlar var. Ama tüm bunlar hayatın gerçekten bizlere bahşedilen biricik kıymetli şeyler olduğu gerçeğini de değiştirmiyor ve bize bahşedilen hayatları son anına kadar tadını çıkara çıkara ve kıymetini bile bile yaşamamız gerekiyor diye düşünüyorum. İnsanları mümkün olduğunca severek, insanlara selam vererek, onları iyi hissettirmeye çalışarak bir tatmin duygusu geliştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, insanlar birbirine selam vermiyor, birbirlerine kötü davranıyorlar ama belki bu zinciri sen kırabilirsin. Yolda gördüğün adama böyle bir tebessüm edip başını salladığında belki o adam da sana bir geri dönüş yapar ve o adamın aldığı ilk selam olur o gün. Hayat bu tarz ufak nüanslarla bence çok daha güzel ve yaşamaya değer bir hale geliyor. Ha bir de şöyle bir husus var. Ben kitap okumayı seviyorum ve gerçekten öğrendiğim şeyleri çevremdeki insanlara da anlatıyorum. Zaten bildiğin üzere bu YouTube kanalında da hep benim yeni yeni öğrendiğim bilgiler paylaşılıyor ve aslında bir bakıma ben hafızamı tazeleyip bir noktada arşive bu bildiklerimi bırakıveriyorum gibi düşünebiliriz. Fakat bu yıl bana şöyle bir deneyim kattı ki dünya üzerinde o kadar çok öğrenilmesi gereken şey var ki öğrendiğim her şeyde bir şeyleri öğrenme ve bilme arzum daha da tetikleniyormuş gibi hissediyorum. Bu sene yüklendi ve bana bahşedilen bu hayatta öğreneceğim şeylerin bir sınırı olduğunu bilmek beni biraz kötü hissettiriyor aslında. Ama yine de az önce söylemiş olduğum stratejiye dönüp dolu tarafından bakacak olursam bana bahşedilen hayatta öğreneceğim o kadar çok şey var ki. O yüzden bu yolculukta birlikte olmamız bence çok önemli. Benim öğrendiklerimden bir noktada siz de bu kanal sayesinde istifade ediyorsunuz. Sizler de belki yeni şeyler öğrenirsiniz. Yorumlar kısmında buluşuruz. Gündeme bakıyorsun, Apo'ymuş da, şuymuş da, buymuş da, böyle bin tane böyle vücuduna batırılan iğne gibi saçma sapan haberler sürekli yüzüne çarpılıyor.
Ve sürekli olarak seni eyvah yandık bittik modunda tutmaya çalışan bir gündem var. Ve bunun kasıtlı bir şekilde yapıldığına da ben neredeyse eminim. Bizi sürekli biraz olsun kötümser bir modda tutmak bence bazılarının işine yarıyor. Ve o yüzden bu çarklar bu şekilde çalışıyor. Ama bu çarkın kontrolünün dışına çıkmak da bizim elimizde. Evet oymuş şuymuş buymuş ama bize bahşedilen bir tane hayat var. Kötü gündem, kötü dünya, her şey çok kötü demekle de o ömür geçip gidecek. Daha böyle pozitif tarafına bakmakla, bir kedinin başını sevmekle, o kedinin belki başını seven ilk insan olduğunu bilmekle de tatmin duygusuyla bir hayatta yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Sevdiklerimizle birlikte mutlu, sağlıklı bir hayat diliyorum. Başta kendime, sonra sizlere. Kusura bakmayın, biraz bencil olacağım. En nihayetinde bunu 25 yılımın ardından bırakılan bir not olarak kaydetme ihtiyacı duydum. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir. Hayatın bugüne kadar size katmış olduğu tecrübelerini de yorumlar kısmında gerçekten duymak isterim. Bazen böyle üstüme afakanlar basıyormuş gibi hissediyorum. İş ne olacak, şu ne olacak, bu ne olacak, hayatta başarılı olacak mıyım, kendini yetersiz hissetme durumu, şu bu, bin tane düşünce neticesinde uyku tutmuyor ve uyku düzenim aslında bir bakıma benim bundan dolayı bozulmuştu. Daha önceki bir uyku düzenimi düzeltmeye çalışmamla alakalı bir video çekmiştim. Eğer izlemek istersen sağ üstte çıkan çubuktan onu da izleyebilirsin. Bu düşünceleri kafandan def etmenin bir yolu yok aslında. Bu düşünceleri kafandan def etmek için onlarla gerçekten yüzleşmen gerekiyor. O düşünceler aklına geldiğinde hemen eline başka bir iş alıp yapmaya başlarsan o düşünceler senin en savunmasız anını kolluyor. Bu da genelde yatakta oluyor. Çünkü yatakta herhangi başka bir işle uğraşamayıp kendi zihninle baş başa kaldığın zaman bu düşünceler nerede kalmıştık deyip şöyle ellerini sıvayıp sana doğru saldırmaya başlıyorlar. Sana doğru saldırmaya başladıkları esnada sen bu düşüncelerin esiri haline gelmeye başlıyorsun. Senin bu düşünceleri başından def etmen için bunlarla gerçekten samimi bir şekilde yüzleşmen gerekiyor. Acısıyla tatlısıyla bunlara karşı bir göğüs germen gerekiyor. Gelin bakalım arkadaş, siz ne düşünüyorsunuz? Neden bu kadar gelecekle alakalı kaygılanıyorsunuz diye kendinize sormanız gerekiyor. Buradan kendinize çıkaracağınız bazı yanıtlar var. Bu yanıtlar neticesinde alacağınız bazı aksiyonlar var ve bu aksiyonlar belki de hayatınızı kökünden değiştirecek aksiyonlar. Bu aksiyonlar hayatınızı kökünden değiştireceğinden dolayı siz de büyük ihtimalle çekiniyorsunuz. Kendi özelimde konuşuyorum elbette. Çekiniyorsunuz ve bazı şeylerin yolunda gitmemesinden dolayı bu çekincenizin hep böyle susturulması gereken bir şey olduğuna inanıyorsunuz. Ama dediğim gibi bu da sizi en savunmasız anınızda yatağınızda yakalıyor ve bu kısır döngü içerisinde bir uykusuzluk sarmalı başlıyor. Ben de bu düşüncelerin peşinden koşmaya karar verdim ve gerçekten hayatın eyvah ne oluyor ya başımıza neler geliyor gibi düşüncelerden çok Bu düşüncelerle yüzleşip hep daima olumlu tarafından bakıp ben buradan kendime ne katarım? Ben buradan kendime nasıl bir deneyim katarım? Çünkü seni öldürmeyen şey seni güçlendirir bildiğiniz üzere. Ben buradan bu senaryodan nasıl güçlü çıkarım? Bu soruların ardına takılmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu videoyu kapattığım esnada keşke şunu da konuşsaydım diyeceğimden adım gibi eminim ama dilim döndüğünce konuşuyorum. Neyse o artık yapacak bir şey yok. Bu konsept hoşunuza gitti mi gitmedi mi? Benim bir de böyle bir versiyonumla karşılaşmak hoşunuza gitti mi gitmedi mi? Bu konu hakkındaki yorumlarınızı da merak ediyorum açıkçası. Çok deneysel bir video oldu. Fakat kanal benim. Hani <laughs> Talks diyor ya, Allah belanı versin.
Yarın patron beni çağırıp hadi defol git lan ne biçim konuşuyorsun mu diyecek. Yok diyemez, patron da benim.
Günün anlam ve önemine binaen bir şiirle noktalamak istiyorum. Yok <laughs> şaka. Şaka. Odamda şapka takan bir denyo olmanın dışında daha fazla denyoluğa gerek olmayan bir video olduğunu düşünüyorum. O yüzden tamam, merak etmeyin, okumayacağım.
Her like yeni bir pezevenk gömleği almama yardımcı olacak bu arada. Like atarsan sevinirim. Hype şu. <clears throat>